Merhaba arkadaşlar, İndirimde Bugün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle on bir Kasım bir Aralık arası A yüz bir aldın aldın ürünlerini inceleyeceğiz. İlk ürünümüz Singer marka overlock makinesi. Diferansiyel iplik ayarı, iplik takmak için renk kılavuzu, üç veya dört iplikle çalışma imkanı gibi birçok özelliğe sahip bu makina dört bin dokuz yüz doksan dokuz liradan dört bin beş yüz doksan dokuz liraya düşmüş, bilginiz olsun. Kredi kartına taksit seçeneği mevcut. Bir sonraki ürünümüz yine Singer marka dikiş makinesi. Bunun da özellikleri yine ekranda gördüğünüz üzere var. dört bin sekiz yüz liradan dört bin dört yüz liraya düşmüş. Bu üründe bilginiz olsun. Bunun da yine karta taksiti bulunmakta. Sonraki ürünümüz Airfryer. Yağsız fritöz. Xiaomi marka bu Airfryer dört bin dört yüz doksan dokuz liradan üç bin dokuz yüz doksan dokuz liraya düşmüş. beş yüz lira bir indirim var. Bunun da kredi kartına taksit seçeneği mevcut. altı litrelik bu Airfryer'ın özellikleri de yine ekranda mevcut. Sonraki ürünümüz yine bir Airfryer fritöz. Bu da Onvo marka. bin yedi yüz voltla çalışıyor. seksen ve iki yüz derece sıcaklık aralığında çalışabiliyor. bir saatle bir dakika arasında zamanlayıcısı var. Bulaşık makinesinde yıkanılabilir sepeti mevcut. Dokunmatik dijital kontrol paneli. yüzde seksene kadar daha az yağ kullanımı gibi özellikleri yine ekranda mevcut. Bu da iki yıl garantili. iki bin üç yüz lira yerine iki bin lira, bilginiz olsun. on bir Kasım bir Aralık arası A yüz birlerde bulabilirsiniz. Sonraki ürünümüz yine Airfryer yağsız fritöz. Bu da yine Onvo'nun. Bunun da iki bin sekiz yüz liradan iki bin beş yüz liraya düştüğünü görüyorsunuz. Bunun özellikleri de yine ekranda mevcut. Bunun da bir dakika ile doksan dakika arası zamanlayıcısı mevcut. Otomatik kapanma, dönebilen kızartma kafesi, dönebilen piliç çevirme aparatı da içinde geliyor, bilginiz olsun. Bir sonraki ürünümüz yine Onvo'dan yağsız Airfryer. Ürünün özellikleri şu şekilde: bin beş yüz volt çalışma gücü, beş buçuk litre kapasitesi, seksen ile iki yüz derece arası sıcaklık aralığı, bir dakika ile altmış dakika arasında zamanlayıcısı var. Bulaşık makinesinde yıkanılabilir sepeti, dokunmatik dijital kontrol paneli, ön ayarlı altı pişirme modu var. yüzde seksen daha az yağ kullanımı, otomatik kapanma, hazır konumda sesli uyarısı var. iki yıl garantili bu ürün bin altı yüz doksan dokuz lira yerine bin beş yüz doksan dokuz liraya A yüz birde, bilginiz olsun. Bir sonraki ürünümüz Akel'in midi fırını otuz sekiz litre, elli ile üç yüz yirmi derece arasında termostatı var. doksan dakikalık zilli uyarılı saati var. üç kademe güç seçimi, iki adet emaye tepsi, bir tanesi yuvarlak, bir tanesi kare. Krom nikel paslanmaz rezidans, ısıya darbeye dayanıklı ön cam, elektrostatik boyalı dış gövde. iki yıl garantili bu fırın bin doksan dokuz lira yerine dokuz yüz doksan dokuz lira. Sonraki ürünümüz Sony'nin kahve makinesi. Bunun da özellikleri ekranda mevcut. üç yüz doksan dokuz lira yerine üç yüz kırk dokuz lira, bu da bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz Nero marka petek desenli tavalar. Bunun da yetmiş dokuz lira doksan kuruştan altmış dokuz lira doksan kuruş indiğini görebiliyoruz. Sonraki ürünümüz emaye kızartma tenceresi. Tantitoni markalı bu tencere yirmi dört santim, indüksiyon ocaklar için uygun. iki yüz kırk dokuz liradan iki yüz on dokuz liraya düşmüş. Bu da bilginiz olsun. Bir sonraki ürünümüz bambu tabaklı kupa. iki yüz mililitre, elli dereceden üç yüz dereceye kadar sıcaklığa dayanıklı cam mevcut. dokuz doksandan otuz dokuz doksana düşmüş. Bu da bilginiz olsun. Bir sonraki ürünümüz kulplu pipetli cam bardak. on dört doksan yerine on iki lira elli kuruştan satın alabilirsiniz bunu da. Bunda da iki üç liralık bir indirim var. Bir sonraki ürünümüz yine pipetli çelik matara. Yarım litre üç yüz dört paslanmaz çelikten olan bu matara yüz on dokuz lira yerine doksan dokuz lira fiyatı var, bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz plastik servis grubu.
Bunun da yirmi dört doksandan yirmi iki elliye düştüğünü görebiliyoruz. Bir diğer ürünümüz yine damlatmaz yağlık. Borosilikat marka bu yağlık dört yüz elli mililitre ısıya dayanıklı cam damlatmaz kapak sistemi, ölçü göstergeli şeffaf rengi mevcut. kırk dokuz doksandan otuz dokuz doksana düşmüş. Bu da bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz soyacak çeşitleri, paslanmaz çelik bıçağı mevcut. dokuz doksan yerine yedi doksan gibi fiyatı var. Bunun da bilginiz olsun. Bir diğer ürünümüz kroma kulplu bardak ikili iki yüz kırk cc bardaklar otuz dört doksandan yirmi dokuz doksana düşmüş. Bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz saklama kabı üçlü yirmi iki elliden on dokuz doksana düşmüş. Bu da bilginiz olsun. Bir sonraki ürünümüz borcam plastik kapaklı yuvarlak bin dört yüz elli cc yetmiş dört doksandan altmış dört doksana düşmüş. Bu da bilginiz olsun. Bir diğer ürünümüz resim çerçevesi. dokuz doksandan kırk iki elliye düşen bu resim çerçeveleri on üçe on sekiz santim, ona on beş santim ölçülerinde mevcut. Sonraki ürünümüz katre çok amaçlı kutu, plastik kutu dört buçuk litre on yedi elliden on dört doksana düşmüş. Bu da bilginiz olsun. Bir diğer ürünümüz karma plastik ürünler, içinde dört buçuk litre kapaklı kutu ya da beş litre kova ya da sekiz litre badya bulunmakta. Bunun da fiyatı yirmi dört doksandan on dokuz doksana düşmüş. Bilginiz olsun. iki litrelik sürahi diğer ürünümüz otuz dört doksandan yirmi dokuz doksana düşmüş bu da. Bilginiz olsun. Diğer ürünümüz kulplu süzgeç ikili yirmi yedi elliden yirmi iki elliye düşmüş bu da. Sonraki ürünümüz Sera alüminyum folyo sekiz metre on dokuz doksandan on yedi doksana düşmüş. Bir de Sera orta boy buzdolabı poşeti ellili, o da on lira doksan kuruştan sekiz lira doksan kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz yirmi altı jant ön sepetli bisiklet, yirmi altı çelik kadro, yirmi altı jant alüminyum jant, metal çamurluk, metal arka sele, ön sepet, yerli ürün iki bin beş yüz liradan iki bin üç yüz liraya düşmüş, bu da bilginiz olsun. Bir sonraki ürünümüz mermer desenli masa sandalye seti. Bir adet mermer desenli katlanabilir masa, iki adet ahşap kollu katlanabilir sandalye, piknik masası, metal siyah boyalı gövde, kaydırmaz plastikler, katlanarak kolay taşıma özelliği, altmışa seksen masa ölçüsü, yerden yüksekliği seksen santim. Bunun da fiyatı altı yüz liradan dört yüz doksan dokuz liraya düşmüş, bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz gölgelikli salıncak yüz yetmiş ikiye yüz elli iki çarpı yüz sekiz boyutlarında, oturma alanı uzunluğu da bir otuz, fiyatı da bin iki yüz liradan sekiz yüz doksan dokuz liraya düşmüş, bilginiz olsun. Bir sonraki ürünümüz kamp yatağı. Bunun da fiyatı altı yüz yetmiş dokuz liradan beş yüz doksan dokuz liraya düşmüş, bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz katlanabilir küçük kamp sandalyesi. Çocuklar için olan bu sandalyenin fiyatı yüz otuz dokuz liradan yüz on dokuz liraya düşmüş, bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz büyük boy kamp sandalyesi. Bu da üç yüz otuz dokuz liradan iki yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Bunda da bilginiz olsun. Diğer ürünümüz yine ahşap kollu küçük boy plaj piknik sandalyesi. Bunun fiyatı da yüz kırk liradan yüz on dokuz liraya düşmüş. Sonraki ürünümüz yine ahşap kollu lüks kamp sandalyesi. Bunun fiyatı iki yüz otuz liradan iki yüz liraya düşmüş. Bir sonraki ürünümüz yine lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi. Bunun fiyatı iki yüz otuz liradan iki yüz liraya düşmüş. Sonraki ürünümüz örme pano perde. iki doksana iki altmış boyunda bu perde yüz on dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Bu da bilginiz olsun. Bir sonraki ürünümüz pileli perde. iki doksana iki altmış boylarında iki yüz kırk liradan iki yüz liraya düşmüş. Bu da bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz pamuklu bebek battaniyesi. doksana yüz yirmi ölçülerinde farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Bu da doksan dokuz doksandan seksen dört doksana düşmüş, bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz bebek kapüşonlu fermuarlı. Bunun da on sekiz yirmi dört ay arası bebekler için fiyatı doksan dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Sonraki ürünümüz bayan sporcu tişörtü. S M, Large, X Large bedenleri mevcut. yetmiş dokuz doksandan altmış dört doksana düşmüş. Bu da bilginiz olsun. Sonraki ürünümüz kız bebekler için sweatshirt eşofman altı takımı. Bunun da fiyatı seksen dokuz doksandan yetmiş dokuz doksana düşmüş. Son ürünümüz Silk and Blue'nun bebek kapitoneli yeleği. Bu da on sekiz yirmi dört aylık çocuklar için, bebekler için uygun. Fiyatı kırk dokuz doksandan kırk dört doksana düşmüş, bilginiz olsun. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. yirmi beş Aralık'ta olacak çekilişimiz için kanala abone olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.